Rehberlik servisinden herkese merhaba. Evet sevgili gençler, dördüncü sınıflar için hazırladığımız sosyal bilgiler yazılı sorularıyla karşınızdayız. Birinci dönem ikinci yazılı soruları arkadaşlar bunlar. Ee, sorularımıza başlamadan önce tabii ki kanalımıza abone olmanızı her tam zamanki gibi sizlerden rica ediyoruz. Yorumlarınızı ve like'larınızı, beğenilerinizi de esirgemeyiniz. Ayrıca bir e, duyurum olacak size arkadaşlar. E, rehberlik servisi için, kanalımız için e, yirmi yirmi beş tane e, yorum moderatörü seçeceğim. Moderatör olmak isteyen, yani yorumları kontrol eden, güzel yorumları, hoşuna giden yorumları en üstte sabitleyen ve kötü yorumları, küfürlü yorumları silebilecek yorumları kontrol eden yorum moderatörü e, ile çalışmak istiyorum. Bunlara bu yetkiyi vermek istiyorum. Eğer moderatör olmak istiyorsanız ben moderatör olmak istiyorum diye yorumlarınızı yazınız. Ben de kontrol edip ona göre moderatörlük vereceğim. Evet, birinci sorumuz. Dört tane ana yön vardır. Aşağıdakilerden hangisi bu ana yönlerden birisi değildir diyor. Hmm, ana yönlerimiz neydi? Kuzey, güney, doğu ve batıydı ana yönler değil mi arkadaşlar? Dört tane ana yönümüz var. Bakalım. Doğu, evet. Batı, evet. Güney, evet. Kuzey batı, evet. Kuzey bir ana yöndür ama kuzey batı bir ana yön değil, bir ara yöndür. O halde doğru cevap D seçeneği olacak. İkinci sorumuza geçelim. Soruları biraz büyütelim daha rahat görebilmeniz için aslında arkadaşlar biraz küçük oldu. Evet, şimdi daha iyi oldu sanırım. Bir daha büyütürsek fazla mı olur? Evet, fazla oldu. Küçültelim. Evet, iki. Yüzümüzü doğuya dönersek sol kolumuz hangi yönü gösterir? Evet, yüzünüzü doğuya gösterin, e, döndürün arkadaşlar. Her iki kolunuzu sağınıza ve solunuza açınız. Sol kolunuz hangi tarafı gösterecek? Yüzünüz doğuya baktığı zaman sol kolunuz kuzeyi gösterecek değil mi? Evet, kuzeyi gösterecek arkadaşlar. Sol kolunuz kuzeyi, sağ kolunuz güneyi gösterecek. O halde doğru cevap sol kolumuz kuzey olacak. Doğru cevap A şıkkı. Geçelim üçüncü sorumuza. Aşağıdaki savaşlardan hangisi Kurtuluş Savaşı'nın bir parçasıdır? Evet, Kurtuluş Savaşı'nda yapılan savaşları bize soruyor arkadaşlar. Hangisi bu savaşlardan biridir? Çanakkale Savaşı, Birinci Dünya Savaşı'ndaki bir savaştır arkadaşlar. Çanakkale Boğazı Savaşı. Birinci Dünya Savaşı zaten adı üstünde Birinci Dünya Savaşı'dır. Balkan Savaşları bin dokuz yüz on iki yılında başlayıp e, yapılan e, savaşlardan iki tane e, savaş vardır. Birinci ve İkinci Balkan Savaşı. Bunlar da Balkan Savaşları. Ama İnönü Savaşı Kurtuluş Savaşı'nda yapılan, Batı cephesinde Yunanlılarla yapılan bir savaştır. O halde doğru cevabımız C seçeneği, Birinci İnönü Savaşı Kurtuluş Savaşı'nın bir parçasıdır.
Geçelim dördüncü sorumuza. Mustafa Kemal'e hangi savaş sonrası gazilik ünvanı ile mareşallik rütbesi verilmiştir? Evet, hangi savaştan sonra Mustafa Kemal Atatürk'e gazi ve mareşallik verildi sevgili arkadaşlar? Birinci İnönü, ikinci İnönü, Sakarya Başkomutanlık Meydan Savaşı. Çoğu arkadaşımız burada Başkomutanlık Meydan Savaşı'na düşüyor. Hayır arkadaşlar, Başkomutanlık Meydan Savaşı değil bu sorunun cevabı. C seçeneğinde yer alan Sakarya Savaşı'dır. Sakarya Savaşı'ndan sonra gazilik ve mareşallik ünvanı verilmiştir Mustafa Kemal Atatürk'e. Beşinci sorumuzda bir ne var? Eşleştirme varmış. Kaç tanesi doğrudur diyor arkadaşlar. Bizde doğru sayısı isteniyor. Bakalım. Amerikalılarla Kuzey cephesinde mi savaştık? Kuzey cephesi ne demek? Karadeniz Savaşı. Hayır. Amerikalılarla biz savaşmadık arkadaşlar. Evet, evet. Savaşmadık. Amerikalılarla savaşımız yok. Fransızlarla Güney cephesi. Evet, bu doğru arkadaşlar. Evet, bu doğru. Yunanlılarla Doğu cephesi diyor. Hayır, Yunanlılarla Doğu'da değil. Nerede savaştık? Batı cephesinde savaştık. Ermenilerle Batı cephesinde. Hayır, Ermenilerle Batı değil. Nerede savaştık? Doğu cephesinde savaştık arkadaşlar. Yani Yunanlarla Ermenilerin yer değiştirmesi lazım. Sadece kaç tane doğrumuz var? Bir tane doğrumuz var. Fransızlarla güneyde. Yani doğru cevap A seçeneği olacak. Geçelim bir sonraki sorumuz, altıncı soru. üç Aralık bin dokuz yüz yirmi tarihinde imzalanan Gümrü Anlaşması neden önemlidir? Evet, Gümrü Anlaşması Batı cephesinde Kazım Karabekir'in komutasındaki ordunun Ermenileri yenmesi üzerine Ermenilerle imzalanmıştır. Ve Gümrü Anlaşması T B M M'nin yani Ankara hükümetinin ilk siyasal başarısıdır arkadaşlar. İlk yazılı anlaşması ve ilk siyasal başarısı olduğu için çok önemlidir bu bakımdan. O halde doğru cevabımız nedir? B seçeneği, Ankara hükümetinin yaptığı ilk yazılı anlaşma, ilk siyasi başarı. Bu da çok önemlidir. İlk siyasi başarısı nedir T B M M'nin ya da Ankara hükümetinin dediği zaman unutmayın. Gümrü Anlaşması, Ermenilerle yapılan Gümrü Anlaşması'dır. Geçelim bir sonraki sorumuz, yedinci soru sevgili gençler. Birinci ve ikinci İnönü Savaşı sonrası Mustafa Kemal kime telgraf çekerek kutlamıştır? Evet, birinci ve ikinci İnönü Savaşlarının komutanı kimdir arkadaşlar? İsmini komutanından alır İnönü Savaşları. Komutanı ise İsmet İnönü'dür. Mustafa Kemal Paşa savaşlardan sonra İsmet İnönü'ye telgraf çekerek siz orada sadece düşmanı değil bu milletin makus yani kötü talihini de yendiniz diye telgraf çekmiş ve kendisine teşekkür etmiştir. O halde doğru cevabımız Kazım Karabekir, Ali Cebesoy, İsmet İnönü, Ali Saim Bey arasında Savaşlara da ismini veren İsmet İnönü'dür arkadaşlar, komutan. Yani C seçeneği. Geçelim yedinci, pardon sekizinci soru, yedinci sorumuzu geçmişiz sevgili arkadaşlar. sekizinci sorumuz bizden ne istiyor bakalım. Kurtuluş Savaşı sonrası üç ilimize ünvan verilmiştir. Aşağıdakilerden hangi şehre ünvan verilmemiştir? Evet, hangi şehirlere ünvanlar verilmiştir arkadaşlar? Kahraman, Maraş, Şanlı, Urfa, Gazi, Antep. Evet, üç şehrimize Kurtuluş Savaşı'nda ünvan verilmiştir. Kahraman, Şanlı ve Gazi olmak üzere. Bakalım. Gaziantep, evet yazdık. Şanlıurfa, evet yazdık. Kahramanmaraş, evet yazdık. Ama Adana'nın herhangi bir ünvanı yoktur. Adana'da bol bol kebap vardır. Adana kebabı ve şalgamı vardır arkadaşlar. Adana'ya uğrarsanız kebap yemeden, şalgam içmeden Adana'dan ayrılmayınız. Geçelim dokuzuncu sorumuza. dokuzuncu soru, pusulanın koyu renkli ucu hangi yönü gösterir? Yani şunu diyor. Pusulanın renkli ucu hangi yönü gösterir? Güneyi mi, kuzeyi mi, batıyı mı gösterir, doğuyu mu gösterir? Pusula alıp yere koyduğunuz zaman pusulanın renkli yönü her zaman ne tarafa çevirirseniz çevirin pusulayı arkadaşlar. Koyu renk, boyalı renk her zaman kuzeyi gösterir. Bunu unutmayınız. O halde pusulanın koyu rengi her zaman nereyi gösterecektir? Kuzey yönü gösterecektir. O halde yön bulmada kullanacağımız en güvenilir araçlardan, araçların başında ne gelir arkadaşlar? Pusula gelir. Pusula yön bulma tekniklerinden en başında gelir. Geçelim onuncu sorumuza sevgili gençler. Evet, kanalımıza abone oldunuz umarım. Sorularımız güzel gidiyor. Geldik onuncu sorumuza. Yorumlarınızı da esirgemeyin arkadaşlar. Ha, bildirim sesini de açın ki yeni yazılı videosu yüklediğimiz zaman bu videoların bildirimlerini size yollayabilelim. Ayrıca topluluk kısmında arkadaşlar, kanalımızın topluluk kısmını tıkladığınız zaman orada bir anketimiz var. O ankete göre video yapacağız bundan sonra. Hangi, e, her gün anketi kontrol edeceğim. Hangi soru, hangi istek öndeyse o gün o isteğe göre video yapacağım. Konu anlatımı mı, test soruları mı, yazılı soruları mı yoksa zeka soruları mı diye bir anketimiz var. O anketi lütfen oylayınız. O ankete göre bundan sonra video hazırlayacağım. Evet, onuncu sorumuzu beraber cevaplandıralım. Bir yerin kuş bakışı görünüşünün kaba taslak kağıda aktarılmasına ne ad verilir? Evet, kuş bakışı yani ölçek olmadan Bir kağıt üzerine bir yerin şeklini, şemalini çizmeye ne denir? Kroki, kronoloji, fosil, paleontoloji. Evet, doğru cevap ne olacak? Paleontoloji nedir arkadaşlar? Fosil bilimidir. Fosilleri inceler. Fosil nedir? Toprağın ya da e, madenlerin içinde, ağaç kovuklarında ya da buzulların içinde sıkışmış canlı kalıntıları, yüzlerce binlerce yılda kalmış canlı kalıntılarına denir. Kronoloji ise e, herhangi bir olayların tarih sırasına göre dizilmesidir kronoloji. Bir tarih sıralama bilimidir arkadaşlar, işlemidir. Kroki ise sorumuzun cevabı bir yerin kuş bakışı kabataslak üzerine bir kağıt üzerine aktarılmasına biz ne diyoruz? Kroki diyoruz. Evet sevgili gençler, sınavımız burada son buldu. on soruluk güzel bir sınav, tekrar edici bir sınavdı. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmenizi rica ediyorum. Ayrıca moderatörlük isteyen arkadaşlarımız da yorum kısmına yazsın. Hoşça kalın, başarılar diliyoruz. Rehberlik servisinden ayrılmayın sevgili gençler.